Bir zamanlar Fleabottom'da fakir bir çocuk olarak yaşayan Dunk bir süredir yaşlı gezgin şövalye Pennytree'li Sir Arlan'a yaverlik yapıyordur. Ama bir gün yine yollardayken yaşlı adam ölmüştür. Dunk'ın söylediğine göre Sir Arlan ölüm döşeğindeyken Dunk'ı şövalye ilan etmiştir. Dunk Sir Arlan'ı gömer ve ne yapacağını düşünür. En sonunda da Ashford Kalesi'ne gitmeye karar verir. Lord Ashford kızının 13. yaş gününü kutlamak için bir turnuva düzenlemiştir. Dunk da bu turnuvada şansını denemek ister. Dunk Ashford Kalesi'nin yakınlarında küçük bir köyde durur ve hana gider. Sir Arlan'dan geriye kalan atları ve eşyalarını seyis olduğunu zannettiği bir çocuğa bırakır. Dunk kendisine yemek söyler. O sırada handa bulunan sarhoş bir küçük lord Dunk'ı görür ve seni rüyamda gördüm, benden uzak dur diyerek ona bağırır. Sonra da handan ayrılır. Neye uğradığını anlamayan Dunk yemeğini yer ve dışarı çıkar. Dunk seyis çocuğu savaş atının üzerinde bulur. Dunk çocuğa kızar. Çocuk ise onun yaveri olmak istediğini söyler. Dunk çocuğu reddeder ama onun gözlerinin rengini fark etmemiştir. Dunk Ashford Kalesi'ne varır ve turnuva için kurulan çadırları görür. Kendi kampını da ormanların yakınında bir akarsunun yanında kurar. Bu sırada Dunk'ın aklına Sir Arlan'ın küçük bir çocukken Targaryenlerin son ejderhasını gördüğü ve son ejderhanın ölümünden beri yazların çok daha kısa, kışların ise çok daha uzun ve zorlu geçtiğini anlattığı zaman gelir. Dunk gururuna ve onuruna bağlı kalarak turnuvada kendisini kanıtlayıp bir lordun hizmetine girmek istiyordur. O yüzden de zırh almak için tüccar tezgahlarının bulunduğu kısma gider. Dunk yolda ejderhalı bir kukla gösterisine denk gelir. Donlu kuklacılardan biri uzun boylu genç bir kadındır ve hemen Dunk'ın dikkatini çeker. Kukla gösterisinden ayrılan Dunk Çelik Pate isimli bir demirci bulur. Çelik Pate'in yeni bir zırh için Dunk'a verdiği fiyat çok pahalıdır. Dunk karşılığında Sir Arlan'ın zırhlarını vermek ister ama bu da yeterli değildir. Paranın bir kısmını verir ve geri kalanını yarın getireceğine söz verir. Dunk bütün umudunu turnuvaya bağlar. En azından bir el kazanması gerekir. Aksi takdirde Sir Arlan'dan kalan atların birini satmak zorunda kalacaktır. Akşam olunca Dunk kampına geri dönmek için yola çıkar. Vardığında da karşısında handa gördüğü çocuğu bulur. Çocuk bir ateş yakmıştır ve üzerine balık pişirmeye çalışıyordur. Şaşıran Dunk buraya nasıl geldiğini sorar. Çocuk ise bir arabanın arkasına gizlenerek diye cevap verir. Hala Dunk'ın yaveri olmak isteyen çocuk kıyafetlerini yıkadığını, atları tımar ettiğini ve akarsudan bir balık yakaladığını söyler. Çocuk ismini sorar. Dunk cevap verir. Çocuk daha sonra Duncan'ın kısaltması mı diye sorar. Cevabı bilmeyen Dunk yine de evet benim ismim Sir Uzun Duncan der. Dunk çocuğa ismini sorar. Çocuk da Egg diye cevap verir. Çocuğun ısrarcılığından etkilenen Dunk sadece bu turnuva için ona yaverlik yapmasına izin verir. Ve gece uyumadan önce kayan bir yıldız görür. Ertesi sabah Dunk Tatlı Ayak isimli ata binerek turnuvaya ismini yazdırmaya gider. Turnuvaya katılmak için bir kefil gerekir. Dunk kefili bulmak için ayrılır ve o sırada Targaryen konvoyu turnuvaya ulaşır. Dunk'ı seyis zanneden genç bir prens ona atını verir. Dunk gezgin bir şövalye olduğunu söyleyince prens ona hakaret eder. O sırada prensin atını almak için bir seyis yamağı gelir. Dunk ise yoluna devam eder. Dunk yanında getirdiği atı Tatlı Ayağa zırhın borcunu ödemek için satar. Amacı da turnuvada bir el kazanıp daha sonra atı geri almaktır. Turnuva alanını dolaşan Dunk yine donlu kuklacıların tezgahının önüne gelir. Gösteri için Dunk daha önceden ilgisini çeken uzun boylu kuklacıya bir miktar para verir.
Dunk'ın kızlarla konuşma konusunda pek tecrübesi yoktur. Ama donlu uzun boylu kızı bira içmeye davet etmeyi başarır. Kız başka bir gösterisi daha olduğunu söyler. Dunk da zırhın parasını ödemek için ayrılır. Yolda karşılaştığı Stephen Fossoway isimli bir şövalye birlikte antrenman yapmayı teklif eder. Dunk reddeder çünkü turnuvadan önce kimsenin onun nasıl dövüştüğünü görmesini istemiyordur. Ayrılmadan önce Sir Stephen'un kuzeni ve yaveri Raymond ile tanışır ve onunla arkadaş olur. Parayı ödeyen Dunk geri döner. Egg'in kampı tamamen düzenlediğini görür. İkili yeni zırh hakkında konuşur. Bu konuşma sonrasında da Dunk, Egg'in cesaretli olmasının yanı sıra zeki ve bilgili olduğunu da fark eder. Sonra da çocuğa iyi bir iş çıkardığını ve yarın onu da turnuva alanına götüreceğini söyler. Ertesi gün Dunk kefil bulmaya çalışır. Sir Arlan'ın bir zamanlar Dondarrion hanesinde çalıştığını hatırlar ve Sir Manfred'i bulmaya çalışır. Bulur ama Manfred Dondarrion Sir Arlan'ı hatırlamadığı için kefil olmayı reddeder. Dunk kayıtları yapan görevliyle konuşmak için Ashford Kalesi'nin büyük salonuna girer. İki kişinin konuştuğunu duyan Dunk dinlemeye başlar. Konuşanların yüzlerine bakar ve birinin saçlarının gümüş rengi olduğunu görür. Prens karşısındaki kişiye turnuvadan kaçan oğulları Daeron ve Aegon hakkında yakınıyordur. Prens gizlenen Dunk'ı fark eder ve yanına gelmesini emreder. Dunk kendisini açıklamak için hikayesini anlatır. Prens Dunk'ın hikayesine şüpheyle bakar. Prens'in konuştuğu kişi ise Sir Arlan'ı hatırladığını söyler. 16 yıl önce fırtına sonundaki turnuvada Sir Arlan'la karşı karşıya geldiğini ve onunla 4 mızrak kırdığını söyler. Heyecanlanan Dunk Sir Arlan'ın o turnuvada Ejderha Kayası Prensi ile 7 mızrak kırdığını söyler. Sonra da kimle konuştuğunun farkına varır. Karşısında kralın eli ve demir tahtın varisi Prens Baelor vardır. Gümüş saçlı prens ise küçük kardeşi Maekar'dır. Dunk'a kanı ısınan Baelor ona kefil olacağını söyler. Prens Baelor Dunk'a ayrılmadan önce onun Sir Arlan'ın oğlu olup olmadığını sorar. Dunk hayır cevabı verir. Bunu duyan Prens Baelor Dunk'a kalkanındaki amblemi değiştirmesini söyler. Sadece şövalyenin kendi öz çocuğu onun amblemini miras alabilir diye açıklar. Dunk ayrılır ve Egg'i kukla tezgahının önünde bulur. Donlu kuklacı kıza kalkanına yeni bir amblem çizip çizemeyeceğini sorar. Kız çizebileceğini söyler ve üzerinde ne olması gerektiğini sorar. Dunk Sir Arlan sevdiğinden dolayı arka planın gün batımı renginde olması gerektiğini söyler. Dunk sembollerin ne olması gerektiğini düşünürken Egg altında kamp yaptıkları kara ağacın olması gerektiğini söyler. Dunk bu fikri beğenir ve ağacın üzerinden geçen kayan bir yıldız ekleyerek yeni ambleminin tasarımını bitirir. İkili kuklacı kızın isminin Tanzel olduğunu öğrenir. Sonrasında da turnuvadaki karşılaşmaları izlemek için ayrılırlar. İlk gördükleri kişi Prens Baelor'un oğlu Prens Valar'dır. Valar'ın rakipleri hiç direniş göstermeden kaybederler. Daha sonra Dunk'ı seyis zanneden ve ona hakaret eden prens ortaya çıkar ve Humphrey Harding isimli bir şövalyeye meydan okur. Dunk bu kişinin Prens Maekar'ın ikinci oğlu Prens Aerion olduğunu öğrenir. Karşılaşmada Prens Aerion'un mızrağı Sir Humphrey'nin savaş atına saplanır. Ölen atın altında kalan şövalyenin bacağı kırılır. Turnuvayı düzenleyen Lord Ashford Prens Baelor'un emriyle Galibi Sir Humphrey olarak ilan eder ve Prens Aerion'un savaş atını yaralanan şövalyeye hediye eder. Şövalyeler hakkında oldukça fazla bilgisi olan Egg, Dunk'a bunun bir kaza olmadığını, Prens Aerion'un kasıtlı olarak ada saldırdığını söyler. O gece Raymun Fossoway Dunk'ı şarap içmeye davet eder. Konuştukları sırada Egg koşarak yanlarına gelir. Prens Aerion'un kuklacı tezgahını devirdiğini ve Tanzel'i yakaladığını söyler. Dunk aceleyle kuklacı tezgahına doğru koşmaya başlar. Prensin öfkesinin sebebi kukla gösterisinde bir ejderhanın öldüğü sahne olmasıdır. Kuklacıların hainler olduğunu iddia eder ve ejderhaların asla kaybetmeyeceğini söyler. Prens Aerion Tanzel'in parmaklarından birini kırınca Dunk prense saldırır. Prensin muhafızları Dunk'ı zapt eder. Prens de ayağa kalkar. Ağzı kanlı bir şekilde dişlerimden birini gevşettin. Bu yüzden senin bütün dişlerini sökeceğim der. Egg ona zarar vermeyin diye bağırır. Dunk çocuğa konuşma yoksa sana da zarar verirler der. Ama Egg vermeyecekler diye cevap verir. Eğer kalkışırlarsa babama ve amcama hesap verirler diyerek devam eder. Egg'i gördükten sonra muhafızlar geri çekilir ve Dunk'ı bırakırlar. Prens Aerion Egg'i görünce küçük sefil yaratık senin saçına ne oldu diye sorar. Egg ise sana benzemek istemediğimden dolayı kestim abi diyerek cevap verir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu Dunk ve Egg novelalarının birincisi Gezgin Şövalye'nin ilk kısmıydı. İkinci kısmı da en kısa sürede atmak istiyorum ama araya farklı bir video girebilir. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir.